Her üç konuşmacıya da bu güzel sunuları için çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii birbirleriyle de çok yakın konular aslında. İşte hangi hastaya hangi ameliyatı yapalım, preoperatif dönemde bunları nasıl hazırlayalım? Hem ameliyat hazırlığı için hem diyet açısından hem postoperatif dönemde neler yapalım? Şimdi bu konuşmaları ben katkı ve sorulara açmak istiyorum. Hangi arkadaşımız soru sormak istiyorsa lütfen sorsun ve kime soracağını da söylesin. Evet, işin en hararetli kısmı arkadaşlar. Bakın cerrah arkadaşımız burada. Ona bir şey sormak istemez misiniz? Şimdi o zaman ben bir şey sorayım hemen. Şimdi biz çok uzun yıllar önce başladık tabii bu obezite cerrahisine 2000'li yılların başında. Konuşmasında da söyledi. İlk önce biz adjustable gastric band'la başladık. Yani ayarlanabilir gastrik bantla başladık. Dünyada en fazla yapılan işlemlerden birisiydi. Sonradan giderek daha ağır ciddi cerrahiler yapılmaya başlandı. Sonra sleeve gastrektomiye geçtik. Sonra işte bu bypass ameliyatları. Şimdi bu son birkaç seneden beri de cerrahi dışı işlemler biraz daha böyle popüler olmaya başladı. Biz de genel cerrahide kendi endoskopi ünitemiz var. Onun için bu gastrik balon ve botoks işlerini de yapmaya başladık bir taraftan. Konuşmanızın bir tarafında fundusa da botoks verdiğinizi söylediniz. Biz mesela onu vermiyoruz. Bu bazı yayınlarda özellikle fundusa yapılanların frenik sinir paralizisi yapabileceği, solunum sıkıntılarına yol açabileceği ile ilgili bir şeyler var. Bu konuda siz yapıyor musunuz yoksa bir tecrübeniz var mı?
Hocam haklısınız. Aslında bizim de fundusa yaptığımız zaman fundusa bağlı bir komplikasyonumuz var. Batın içi serbest hava oluşmuştu fundusa yaptığımızda. Orada bir mikro perforasyonla hastayı non-operatif takip edip hastanın karın ağrısı ikinci gün rahatlayıp üçüncü gün tekrar yollamıştık. Evet, biz fundusa yapıyoruz derken haklısınız hocam, o dalaklı tarafına değil de daha çok kardiyadan uzanan ana kısma yapıyoruz.
Evet.
Yoksa serbest geniş kısma yapmıyoruz. Onu tam belirtmedim, haklısınız hocam. O kısımdan biz de uzak duruyoruz yaparken.
Evet. Teşekkür ederim. Buyurun lütfen. Kendinizi de tanıtırsanız sizi tanımış oluruz.
Ben diyetisyen Tuğçe Cengiz. Şu an bir muayenehanede çalışıyorum doktorla beraber.
Hı hı.
Biz daha çok lipödem, lenfödem alanında çalışıyoruz ve Aslında ben Banu Hocama soracaktım sorumu. Bu preoperatif dönemde değerlendirmede bu hastalar için, yani lipödem, lenfödem kontrolü ve bununla ilgili bir bilgi veriliyor mu, onu merak etmiştim.
Aslında preoperatif dönemde pek çok konu hakkında hastaya bilgi veriliyor. İçinde bulunduğu duruma göre yine lifödem de varsa ve buna göre de girişimlerde bulunuyoruz. Aslında bizim yaptığımız şey, ben de ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Ameliyat öncesi hastayı değerlendirdiğimizde hastaya yakından tanıyoruz. Onunla arkadaş olmaya çalışıyoruz. Çünkü hayatın bundan sonraki kısmında danışman olacağı, danışacağı kişi biz oluyoruz hastada. Ve dolayısıyla hastaya yeterli bilgilendirme yaparken hastanın hayatının bir parçası olabilmek için de onu tanımamız gerekiyor. Ve hastaya beslenme değerlendirmesi yaparken ve diyet verirken temel hedefimiz aslında ameliyat öncesi diyet vermekteki, evet, kilo kaybını sağlamak, belirli komplikasyon risklerinin azalacağını göz önüne bir öngörü olarak söyleyebiliyoruz ama asıl orada yaptığımız şey bizim hastayı tanımak. Hastaya verdiğimiz diyeti hasta ne kadar uygulayacak? Kendisini içinde bulunduğu durumu ne kadar kabullenebiliyor? Ne kadar bize uyum sağlayabiliyor? Strese girdiği zaman beslenme alışkanlıkları nasıl değişiyor? Biz aslında değerlendirme yaparken ve ameliyat öncesi diyetini verirken, her duruma yönelik diyetini verirken bunları göz önüne alarak yapıyoruz. Ve buradaki asıl hedefimiz hastayı tanımak. Çünkü ameliyat sonrası çok uzun süreler bizimle birlikte olacak. Ben bir 15 yıllık klinik geçmişe sahip bir diyetisyenim. Son birkaç yıldır akademiye geçtim. Ancak benim hala hastalarım benimle iletişimdeler. Bunların içinde 10 yıllık hastalar da var. Ve bu iletişim her geçen günde güçlenerek devam ediyor. Ve bunun ne kadar önemli olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Teşekkürler.
Şimdi ya o kadar çok aslında konuşulacak şey var ki ama tabii ben en az bildiğim tarafı diyet bölümü. Çünkü bizim bir konseyimiz var. Orada biz hastayı preoperatif dönemde de diyetisyen arkadaşlara bırakıyoruz. Postoperatif dönemde de, botokslarda da öyle, balonlarda da öyle. Yani onlar ne diyorsa biz sadece cerrahi işindeyiz. Tabii cerrah olarak ben şunu söyleyeyim. Yani Banu Hanım o kadar uzun anlattı ki preoperatif hazırlığı. Bize hep kıdemli hocalarımız şunu derdi. Cerrahi preoperatif dönemde başlar. Hasta iyi hazırlanacak. Bütün yönleriyle hazırlanacak.
Postoperatif dönemde de mükemmel takip edilecek. Bir komplikasyon varsa o çok iyi, management'ı çok iyi yapılacak. Aslında ameliyathanede geçen süre birkaç saat cerrahinin en kısa süresidir. Cerrahi aslında hasta daha hastaneye yatmadan önce başlar hazırlık ve postop dönemde de uzun süre devam eder. Ancak biz tabii biraz kendimize bakmamız lazım. Biz artık cerrahiyi ameliyathaneye giren ve oradan çıkana kadar birkaç saatlik zaman olarak görüyoruz. Maalesef pek çok yerlerde hastaların cerrah tarafından, ekip tarafından ameliyat masasında görüldüğünü ve 2 gün sonra bu kadar ciddi bir cerrahinin biz kanser, ben esas kanser cerrahisi yapıyorum. Kanser cerrahisinde de biz midenin enine %90'ını çıkartıyoruz. Burada da <laughs> %90'ını dikine vertikal çıkartıyoruz. Çok ciddi bir cerrahi. Hastaların maalesef preoperatif dönemde çok iyi hazırlanmadığını, postoperatif dönemde de ciddi şekilde takip edilmediğini, biraz önce hoca hanım o kadar geniş bir ekipten bahsetti ki hakikaten bizde bunlar var. Solunum fizyoterapisti ayrı, psikiyatristi ayrı, spor hekimi ayrı. Dolayısıyla hakikaten biz cerrahi olarak çok ciddi eksikliklerimizin olduğunu kabul etmemiz lazım. Bir başka şey, sleeve gastrektomi yıllar önce yaptığımız hastalar da yine kilo alarak geliyorlar, geri geliyorlar. Esas burada, ben bunu birkaç yerde de söyledim, bana dediler ki siz obezite cerrahisi yapıyorsunuz da nasıl bunu söylüyorsunuz? Ama ben bu işin tedavisinin gerçek manada cerrahi olduğuna inanmıyorum. Sleeve gastrektomide de gayet güzel ağzına çikolatayı alır, erite erite 5 tane çikolatayı yer. O tüpten geçebilecek her şeyi blender'a şey yaptıktan sonra ne isterse yer. Alkolünü de alır, işte ne bileyim her şeyini yer. Bir tek meslektaşımın söylediği işte gastrik bypasslar, onlar tabii ki daha kalıcı. Ancak onların da getirdiği uzun yıllar sonra işte anemi gibi eser elementlerde eksiklikler gibi bir takım hasta birkaç ilaçtan kurtuluyor ama birkaç ilacın da bağımlısı haline geliyor. Dolayısıyla ben bu işin tedavisinin davranış bozukluğu ve onun düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir anımı söyleyeyim. Gastrik bant taktığımız bir hastaya ertesi gün kliniği birbirine kattı. Ertesi gün tekrar ameliyata aldık. Ben yemek istiyorum diye tekrar bantını çıkartmıştık. Dolayısıyla bu işte hakikaten işin kararlı olunması, psikiyatrik desteğinin olması, diyetisyenin desteğinin olması Bence son derece önemli. İşte bypass'ı meslektaşım söyledi. Yani ne yapıyoruz? Hastanın pankreatik enzimlerini ve safrasını alıyoruz. 2 metre aşağıya koyuyoruz. Yani bütün anatomiyi, bütün fizyolojiyi darmaduman yapıyoruz. 2 metre aşağı koyarsan orada sindirim başlıyor, kilo veriyor. 3 metre aşağı koyuyorsan iyice kilo veriyor. Ama bunlar bence çok şey gibi gelmiyor bana. Yani yıllar sonra tecrübeli bir cerrah olarak. Evet, siz konuşun arkadaşlar, ben şey yapıyorum. Buyurun lütfen.
Merhabalar. Öncelikle güzel konuşmanız için ve tüm konuşmacılarımızın o sunumu için çok teşekkür ediyorum. Kongreye Kıbrıs'tan katılıyorum ve 11 yıldır bu mesleği icra ediyorum. Aslında siz çok güzel bir noktaya değindiniz ve açıkçası benim yolumu açtınız. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Bir konu üzerine hem bilgilendirme yapmak istiyorum hem de çok değerli hocam Kübra Hanım'a da aynı şekilde bir sorum olacak. Şimdi 11 yıldır bu mesleği icra ederken neredeyse %50 danışanlarımın birçoğu güzelce kilo verdikten sonra tekrardan kilo aldığında tabii ki 6 ayda bir sene içerisinde alıp tekrar bize geri geliyorlar. Şimdi buradaki asıl sorun dediğiniz gibi psikolojik olarak çok büyük rol oynuyor ama bariyatrik cerrahi olduğu zaman konu inanılmaz hassasiyet duyduğum bir konu. Çünkü şöyle bir şey fark ediyorum. Ameliyat olduktan sonra takip ne yapsanız biraz azalıyor. Hastanın doktorla olan iletişimi, diyetisyeniyle olan iletişimi azalıyor. Niçin? Çünkü ben kilomu verdim. 60 kilo verdim. Spora başladım. Peki bu 5 sene içerisinde neler oluyor? Şimdi ben bunu utanmayarak söylüyorum. Çünkü bu benim talebim dışında olan bir şey. Benim annem de bariyatrik cerrahi olmuş ve bir diyetisyenin annesi bir bariyatrik cerrahi nasıl olur ki olur diyen bir sürü insana maruz kaldım.
Diyetisyen hanım, bariyatrik cerrahi yapıp kendisine bariyatrik cerrahi uygulanan arkadaşlarımız var bizim. O, rahat olun.
Ben onlara da saygı duyuyorum zaten.
<laughs>
Ama şöyle, annemin zaten çok sevdiğim cümlesi olmuş. Bu benim bedenim, benim beynim. Sen buna diyetisyen de olsan küçük kızımsın, karışamazsın diyor. Şimdi şöyle bir şey danışmak istiyorum. Annem cerrahi olduktan sonra 5 sene üzerinden geçmiş. Danışanlarımın da aynı şekilde cerrahi üzerinden 5 sene, 4 sene geçmiş. Ben Kübra Hanım'a bunu sormak istiyorum. Şimdi bu kitleye karşı bizler bu 5 sene içerisinde takibi nasıl yapmalıyız? Şahsen benim hani küçük bir fikrim var ve paylaşmak istiyorum. Acaba biz bu ameliyatı olan danışanların takibini ilk bir yıl değil 5 yıl yapsak ve bu ameliyat olan bireylerin isim soy isimlerini mesela alsak ve her sene onları düzenli olarak işte 2 ayda bir, daha sonra psikolojilerinin çok fazla Olmaması için 7 ayda bir ve yılda bir kere çağırsak ve bu çerçeve içerisinde onların da aa bak bir sene geçmiş ameliyat üzerinden, işte hani biz 10 kilo aldım bu bir yılda, gitmeyeyim diyetisyene değil de çok yumuşak yaklaşımlarla acaba senede bir ya da 4 yılda atıyorum belli aralıklarla çağırsak, çok fazla travma ve psikolojilerini yormayacak şekilde, çünkü çok fazla çağırdığınız zaman da biliyorsunuz anoreksiyaya kadar ilerliyor mide ameliyatından sonra, çünkü kilo almayayım, aman şimdi yeni ameliyat oldum, geri tekrar ameliyat olmayayım korkusuyla anoreksiyaya kadar ilerleyen danışanlarımız var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kusura bakmayın sizleri de birazcık yorduysam.
Estağfurullah, ne demek. <laughs> Olur mu öyle şey? Teşekkür ederiz katkınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Yani ben de şöyle söyleyeyim o zaman. Biz klinik bünyesinde zaten 5 yıl boyunca mutlaka hastayı takip ediyoruz. Ya bu takip süreci bizim için çok önemli. Normal şartlarda ilk bir yılda çok daha sık olmakla birlikte birinci yıldan sonra yıllık kontrollere dönmüş oluyor bu döngü. Ve kesinlikle 5 yıllık takip çok önemli oluyor. Yani baktığınız zaman bence bir bariyatrik cerrahide en önemli şey takip. Ve hani bu 7. yılda bir kırılma durumuna geliyor bu kilo verme süreci ve hastanın bir bıkkınlık süreci, hani süreci nasıl ilerleteceğini bilememe durumu olabiliyor. Siz burada 5 yıl boyunca hastaya zaten baktığınız zaman, ilgilendiğiniz zaman ve arkadaşı olduğunuz zaman o süreci çok rahatlıkla ilerletebiliyor. Aslında kendi tecrübem olarak rahatlıkla söyleyebilirim.
Şöyle bir durum da fark ettim mesela. Bu ameliyat olduktan sonra 5 sene geçiyor. 5 sene sonra diyor ki bu defa mide balonu taktıracağım. Aldık 30 kiloyu geri. Hani insanlar sürekli bariyatrik yollarıyla, cerrahi yollarıyla sürekli tedavi görmek istiyor ve diyete olan yaklaşımları azalmış insanların.
Takılamıyor zaten. Evet.
Biz bu mesleği niçin icra ediyoruz? İnsanlar sağlıklı beslensin, sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazansın. Ama burada ne oluyor? İnsanlar sürekli cerrahi yollarla daha hızlı, daha etkin kilo verdiği için tekrardan bir balon taktırayım. İşte ben mide botoksu yapayım. Hani insanların kolaya kaçma yollarından da vazgeçirmek için hani yılda atıyorum bir iki kere hani psikolojik tedavileri olsun, hastanede bir kurum olarak, ekip olarak onları yılda bir veya iki defa çağırsak ve 5 sene içerisinde belli bir şekilde bir proje düzenlenmesi sizce de uygun olmaz mı?
Yani kesinlikle öyle. Hani zaten dediğim gibi aslında şöyle, yani bu hastaları siz yıllık takip ettiğiniz süre zarfında hastayla kopmadığınız, ki hastaların büyük bir çoğunluğu kopmak istiyor. Yani birinci yıldan sonra gelmek istemiyorlar. Biz ne kadar kontroller için mesajla atsak, işte kan tahlillerinizi yapın mutlaka kontrollerinize gelin desek de kopmak istiyor hastalar. Dolayısıyla hani bu süre zarfında hastanın herhangi bir şekilde psikolojik bir değerlendirmesinde bir sıkıntı varsa, yeme bozukluğu varsa zaten bu düzeltilmediği takdirde isterseniz 10 yıl takip edin, yani isterseniz ömürlük takip edin. Önce onun düzenlenmesi gerekiyor. Bir psikiyatrik destek alması gerekiyor büyük olasılık. İşte multidisipliner kısmı burada önemli. Hani bizim görevimiz de bir yerde bitiyor aslında.
Yani biz elimizden geleni yapıyoruz, beslenmesini nasıl yapması gerektiğini anlatıyoruz, sürekli mesajlaşıyoruz, sürekli konuşuyoruz ama yapmak istemediği noktada da bizim görevimiz bir yerde sonlanmış oluyor. Hani tabii ki çok kıymetli söylediğiniz şey.
Peki.
Keşke yapılabilse. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Herhalde Banu hocamızın bir katkısı var. Ondan sonra
Teşekkürler hocam. Naçizane aslında ben de deneyimlerimden yol alarak bir şey söylemek istiyorum. Hastaya yaklaşırken diyetin gerçek anlamını hastaya anlatmamız gerekiyor. Birinci sınıfta öğreniyoruz diyetin ne olduğunu. Diyet kişinin günlük beslenme örüntüsüdür. Bunu hastaya anlatmamız gerekiyor. Çünkü biz rejim olarak verdiğimiz şeyler, çünkü gerçek anlamı o verdiğimiz kısıtlı beslenme programlarının anlamı rejimdir, kısıtlamadır. Diyet eğer konuysa o zaman diyetin kişinin beslenme örüntüsünün tamamı olduğunu bilmesi gerekiyor. Hastaya bu şekilde yaklaşım sağladığımızda daha rahat adapte olabildiğini görüyoruz. Çünkü diyet deyince insanların kafasına çok farklı şeyler dolaşıyor. Bin bir türlü şey dolaşıyor. Ama günlük beslenme örüntülerinin düzenlenerek hayatlarına adapte edilebileceği ve bunun sürdürülebilir olduğu eğer ameliyat öncesinden itibaren anlatılabilirse, öğretilebilirse ve bunun eğitimi verilebilirse hastalar daha başarılı oluyorlar ve bu başarı da sürdürülebilir oluyor. Yani tekrar kilo kazanımıyla karşımıza çıkmayabiliyor hastalar. Naçizane benim de önerim bu şekilde olacak sizlere.
Peki, teşekkür ederiz. Buyurun lütfen.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ümran ben. Yaklaşık ben de 11 yıldır Oktay Hocam'la bu işi yapıyorum. Eda'nın kaygılarını çok iyi anladım. Aynı kaygıları biz de yaşıyoruz tabii ki. Şimdi Banu Hocam şunu anlatmıştı. Ameliyat öncesi hasta hazırlığı. Biz de birebir hastalarımızı hazırlayıp birebir görüşüyoruz. Ama ben şunun çok etkili olduğunu gördüm. Hasta bu sohbet anında, sohbete de giriyoruz. Hocam bir daha kilo almam değil mi diyor. Ben diyorum ki yok, alırsın. Şimdi bunu hastanın bilmesi gerekiyor. Çünkü hasta şöyle geliyor Erdoğan Hocam. Evet, ben bir cerrahi operasyon olacağım. Bir bedel ödeyeceğim, maddi ya da manevi ve bir daha hayatımdan çıkacak bu problem diyor. Oysa ki şunu bilmemiz lazım. Belki söylemlerimizi değiştireceğiz biz. Ameliyat obeziteyi kontrol altına almamızı kolaylaştırıyor. Ama kesinlikle obeziteyi tedavi etmiyor. Öncelikle bunu bilmeli. Son zamanlarda tabii revizyon cerrahileri çok ön plana çıktı. Belki de bu biraz pompalanıyor, biraz da köpürtülüyor. Yani bu olmazsa o olur, olmazsa bunu da deneriz gibi. Ben size bütün hastalarıma şunu söylüyorum. Bu operasyonlarla ilgili herkesin bir hakkı olmalı. Çünkü bir kez yönetemeyen ikincisinde de, üçüncüsünde de, dördüncüsünde de ne kadar çok müdahale edilirse edilsin gerçekten başarısız oluyor. Dolayısıyla Ben bu bariyatrik cerrahiye bulaştığımda takipler 2 yıl deniliyordu. Tabii 2 yıl olmadığını yaşayarak öğrendik. Hastaların size gerçekten çok ihtiyacı var. Dolayısıyla bu hastaları bir ömür boyu takip etmek durumundayız. Bize bir telefon kadar uzaklar, her an arayabiliyorlar, her an ihtiyaçları var. Onun için bir hastayı alırken siz onu bir ömür boyu takip edeceğinizi bilin. Diğer bir konu çok ürküten ve başarısızlığa sebep olan bir konu. Yine tespitlerim bunlar benim. Banu Hocam'ın söylediği gibi diyet kelimesinden hiç hoşlanmıyorlar. Çünkü hastalar bize gelene kadar o kadar çok şey denemiş oluyorlar ki çok kısıtlı beslenmeler, tek taraflı beslenmeler, çok düşük kalorili beslenmeler ve başarısız oldukları için bize geliyorlar ve diyet konusu onların bütün tüylerini diken diken ediyor. Onun için biz klinik olarak şöyle bir terim bulduk, tavsiye ederim. Biz bundan sonra diyoruz, operasyondan sonra akıllı besleneceğiz. Diyet yapmayacağız. O akıllı beslenmenin çerçevesini çiziyoruz, içini dolduruyoruz. Böyle olunca hastanın hem adaptasyonu çok rahat oluyor. Bir kere psikolojik durumları çok önemli. Onları bir rahatlatıyoruz. Dolayısıyla daha başarılı olduklarını da gözlemleyebiliyoruz. Benim de katkılarım bunlar olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Benim de kibarca bir sorum var. Ben stajyer diyetisyenim. Ketojenik diyetten bahsettiniz ameliyat öncesinde. Bu uyguladığınızı merak ediyorum. Bir de şunu merak ediyorum. Postoperatif dönemde de bunu devam ettiriyor musunuz? Yoksa ameliyat öncesi kademe olarak bırakılıyor mu?
Son sorunuzu bir daha alabilir miyim? Kademeli olarak.
Yani ameliyat öncesinde uygulanıp kilo verdikten sonra kademe olarak bırakılıyor mu? Yani ameliyata bu normal diyetle, normal beslenmeyle mi başlıyor?
Yani şöyle söyleyeyim, ben ketojenik diyet kendi adıma uyguluyorum preoperatif dönemde. Biraz kademeli şekilde uyguluyorum açıkçası. Oranlarını şu an veremiyorum ama hastaya göre değişiyor bu tabii ki. Onun dışında hani benim gözlemlediğim yağlanmaların azaldığı, cerrahi olarak cerrahımız Hasan Altun Hoca'nın söylemine göre ameliyatı daha rahat geçirdiği. Ama şuna bakacak olursak bu tabii ki bir hastayla ya da birkaç hastayla olacak bir şey değil. Bu hani az önce de bahsettiğim gibi bir sürü randomize çalışma yapılıyor ve ketojenik diyetin etkisi de kanıtlanmış durumda. Ve bununla ilgili daha fazla kanıta ihtiyaç var. Hani hala çalışmaları yapılıyor. Ameliyat sonrasındaki süreçte zaten belirli bir diyet uygulanıyor. Hani ameliyatı geçirdikten sonra kademeli bir diyetimiz var ama bunun hani ketojenikle ilgisi çok fazla olmuyor. Sıvı dönem, şöyle dönem bildiğiniz gibi. Ama tabii ki etkilerini görüyoruz.
Bir soru daha vardı orada. Buyurun.
Tabii tabii.
Ben diyetisyen Selin Kaplan, teşekkür ederim. Galiba Banu Hocam'ın sunumuna denk gelmiştim. Sunumu izlerken eminim meslektaşlarım da aynı şeyi düşünmüştür. Yani kendimize ne katabiliriz, neyi değiştirebiliriz, neyi değiştiremeyiz diye. Banu Hoca'nın sunumunda sigara konusu benim çok dikkatimi çekti. Çünkü alkole bir nebze hepimizin nazı geçiyor diyet sürecinde. Kısıtlayabiliyoruz, dönem dönem verip tolere edebiliyoruz. Fakat sigara konusunda çok müdahale edebileceğimizi düşünmüyorum. Ve ciddi sigara kullanımının ameliyat sonrasında veya hastanın genel sağlık çok ciddi problemler çıkarttığını hepimiz gözlemliyoruz. Hem yüksek oranda obezitesi olan hem de ciddi sigara kullanımı olan kişilerde ne yapmalıyız? Yani hani gelecek olabilecek hastalıkları görüyoruz ama bir şey yapamıyoruz. Çünkü bu alanda bir müdahalemiz yok açıkçası. Hani psikologla mı çalışmak daha doğru, yoksa ya işte bunu bu oranda kesmezsen ameliyat olamayız şeklinde bir zorlama da hastayı bu sefer daha çok strese sokabilir. Çünkü bence sigara bağımlılığı günümüzde alkolün çok daha önüne geçiyor ve insanları psikolojik olarak da hem artı yemeye teşvik ediyor hem de duygusal durumlarını ciddi anlamda etkiliyor. Hani hem bu konuda da tecrübe eden belki diyetisyen arkadaşlarımızın da bizlere tavsiyesi olursa çok sevinirim.
Teşekkür ederim. Şimdi bir defa alkol, yani alkol veya madde bağımlılığı olan birine hiçbir şekilde bir obezite cerrahisi zaten uygulanmaz. Onların öncelikle psikiyatrik tedaviyle düzeltilmesi lazım. Sigara sadece obezite cerrahisinde değil, bütün cerrahi işlemler için çok önemli bir sıkıntı. Çünkü postoperatif dönemde, erken dönemde özellikle mortalite ve morbiditeden en fazla sorumlu olan organ akciğer ve akciğerle ilgili komplikasyonlar kronik sigara içicilerinde maalesef bunlarla çok sık karşılaşıyoruz. Sanki bana öyle geliyor ki, bilmiyorum Banu Hanım esas <laughs> soru sizeydi. Bana öyle geliyor ki öncelikle bu sigara ile ilgili bağımlılığın da ciddi şekilde bir kontrol altına alınıp şey yapılması lazım. Ben size şunu söyleyeyim, ben obezite cerrahisi yaparken değil, diğer cerrahi işlemleri yaparken dahi obez hastalara şunu söylüyorum. Bir hasta vücut kitle endeksi 40'ın üzerinde, esas tabii obezite dediğimiz bu, veya 35 ile 40 arasında yandaş problemi varsa, bu hastaya apandisit ameliyatı yapmak bile riskli. Veya uyuttunuz, dediniz ki ben bu ameliyatı yapmaktan vazgeçtim. Uyandırın kardeşim anesteziye. O dahi hastaya hiç dokunmamak dahi, narkozu verip uyandırmak dahi obez hastalar için bir problemdir. O kadar ciddi bir problemdir. Hele hele üstüne sigara ile ilgili bir şey varsa, bilmiyorum Banu Hanım neler söyler.
Preoperatif değerlendirme dediğimiz şey son 10 günde yapılacak bir şey değil. Dolayısıyla çok daha uzun zaman alacak bir şey. Birlikte çalışmış olduğum cerrah arkadaşımla birlikte ve psikolog ve psikiyatrist yardımıyla eğer bu ameliyata girmeyi düşünen bir hasta oluyorsa, karşımıza çıkıyorsa alıp onu karşımıza konuşuyorduk. Gerçekleri anlatıyorduk. Ameliyatta ne gibi sıkıntılar yaşayacak, hayatında ne gibi sıkıntılar yaşayacak, ne oluyor, ne bitiyor. Biz onu anlatıyorduk. Biz aradan çekilip sonrasında psikiyatrist ve psikolog arkadaşımıza devrediyorduk. Onlar daha uzun süreli bir davranış değişikliği sağlamak için bu konuyla ilgili girişimlerde bulunuyorlardı. Ondan sonra ameliyat için hazırlamaya başlıyorduk. Yani bu 10 günlük bir iş değil aslında. Aylar öncesinden başlanılması gereken bir şey. Yani preoperatif beslenme dediğimiz şey ya da preoperatif değerlendirme dediğimiz şey aylar öncesinden başlayan bir süreç. Hele ki ciddi bir sigara içicisi ise her ameliyat öncesinde zaten ciddi değerlendirilmesi gerekiyor. Hele ki elektif cerrahilerde bunu çok iyi ele alınıp, çok iyi düşünülüp doktorun hastayla ya da ekibin hastayla gerçekleri açık açık konuşması gerekiyor ve gerçekler emin olun bütün herkes üzerinde etkili oluyor. Bu da sigarayı bırakması için bir bahane olabiliyor.
Yani %100 katılıyorum. Mesela biz meme kanseri ameliyatı yaptığımız bazı hastalarda sigarayı bırakmıyorsa yapmıyoruz o ameliyatı. Özellikle bu meme koruyucu onkoplastik cerrahi yaptığımızda. Meme deyince konu açıldı. Yarın Ürgüp'teyiz. <laughs> Orada Uluslararası Meme Cerrahisi Kongresi var. Ben de bugün ayrılacağım. Sizin rektör yardımcınız Vesile Hanım'la da çok yakın dostluğumuz var. Biz daha önce Erciyes'te beraber çalıştık.
Hocam biz de sağlık merkezimizi açtık, bekleriz.
Tamam, inşallah.
Fabrika yerleşkesinde.
Yarın sizin oradayız.
Bekleriz hocam.
<laughs> Buyurun lütfen.
Erdoğan Hocam, yine bir katkıda bulunmak istiyorum arkadaşımızın sorusuna. Şimdi çok ciddi sigara içicisi ve solunum sıkıntısı varsa zaten operasyon öncesi konsültasyonlarda göğüs hastalıkları asla buna izin vermiyor. Ama yine de benim yaptığım bir şey var. Arkadaşlarım bilirler. Benim odamda masamın arkasında bir triflu var. Çünkü evet, obez hastalarda solunum sıkıntısı sigara kullanmasa da var zaten. Dolayısıyla bu hasta hazırlıklarında hemen ben onu gösteririm. Derim ki anesteziye almadan önce, operasyona girmeden önce bence bunu çalışın. Çünkü nasıl olsa operasyondan sonra da çalışacaklar. Dolayısıyla akciğer kapasitelerini bir nebze egzersiz yaptırarak açabiliyorsak hasta çok rahat ediyor. Bunu eklemek istedim.
Peki, çok teşekkür ederim. Sevgili Nevin Hocam, sizin ilave edeceğiniz bir şey var mı sevgili hocam?
Ben de bütün katılımcılara ve değerli sunumu yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu konu çok güncel.
Evet.
Bizim diyetisyenler olarak <laughs> hayatımızda çok var.
Bundan sonraki oturumlarda da daha güzel, daha farklı bilgiler elde edeceğiz. Teşekkür ediyorum Sayın.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Özellikle Oktay Banlı Hoca'ya dediğim gibi açılışta da söylediğim gibi biz bir dönem Erciyes'te beraber çalıştık. Hakikaten organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi kongreler diliyorum. Teşekkürler.